Şanlıurfa'da vatandaşlar Türkiye'nin en büyük sorununun ekonomi ve hayat pahalılığı olduğunu düşünüyor.
Geçmişten günümüze kadar dalgalı bir seyir izleyen ekonomik sorunlar her zaman siyasetin ve vatandaşların gündemini oluşturmuş, ekonomimiz iç ve dış siyasi ve ekonomik gelişmelerden doğal olarak olumlu veya olumsuz etkilenen vatandaşlar, ekonomik sorunları kimin çözeceği merak konusu oldu.
Şanlıurfalı vatandaşlara ekonomi nasıl diye sorduk. Bir kesim vatandaş halinden şikayetçiyken bir kesim vatandaş ise durumun gayet normal olduğunu söyledi. Ülke ekonomisi şu an ne durumda?
Döviz kurlarının tarihi rekorlar kırdığı Türkiye'de sadece siyaset değil, toplumun tüm kesimleri ekonominin düzelmesi için erken seçime işaret ediyor.
Para. Ev, millet evde kışın ne yandıracak?
Odunun bir ton odun iki bin iki yüz.
Cumhuriyet tarihinin en sıkıntılı dönemlerinden birini yaşayan Türkiye ekonomisi toparlanabilecek mi?
Tayyip babamız bir veriyorsa beş geri alıyor. E burada millet nasıl karnı doyuracak?
Peki ülke ekonomisini kim
Türkiye'de ekonomik kriz derinleşirken muhalefet erken seçim çağrısını güçlendirdi.
Evet.
Peki ülke ekonomisini kim gelirse düzelir, kim düzeltebilir?
Ekonomistler seçimin ekonomiyi düzeltmenin ilk adımı olarak görüyor.
Düzelmez, zor yani. Evet, düzelmez. Ya eski fiyatlara düşse iyi olur. Ondan bilgim yok.
Urfanatik T V olarak vatandaşlara güncel ekonomik durum nasıl, ekonomiyi kim düzeltebilir diye sorduk. İşte cevaplar.
Yani ümidiniz var düzelecek.
Hiçbiri düzeltemez şu an. Sadece zamana bırakmaları lazım.
Ahmet Bey, ekonomi nasıl?
Ekonomi ancak Allah tarafından bize sağlam bir tane gelir. Tayyip'ten daha iyi bir tane gelir. Yani vardır. Yani insan dünyada çok var. Yani düzelir yani. Ekonomi düzelir, dünyanın hali düzelir.